Men kefere billahi min ba'di imanihi. Kim imanından sonra kafir olursa, iman ettikten sonra kafir olursa, illa men ukrihe ve kalbuhu mütmeinnun bil iman. Ancak kalbi imanla doluyken, kalbi imanla sükun bulmuş olduğu halde eğer zorlanırsa o müstesnadır dedi Allah. Yani zor bir durumda kalmıştır. Yalan söylemek zorunda kalmıştır. Ben Müslümanım değilim, ben Hristiyanım demek zorunda kalmıştır. Bu bir örnek. Bu müstesna dedi Allah. Bunun imanına bir şey olmaz dedi. Evet, bu konuda mesela Ammar ailesi, Yasir ailesi örnek olarak gösterilebilir. İslam'ı kabul etmiş ilk ailedir. Ana, baba, oğul. Ammar öyle bir işkence görüyor ki artık dayanamıyor. Tamam diyor, ben Müslüman değil. Vazgeçtim diyor. Onlar da onu serbest bırakıyor. Tabii gelip Resulullah Efendimiz'e ağlayarak durumu izah ediyor. Dayanamadım. İşkence ediyor, dayanamadım. Böyle söyledim. Diyor Resulullah Efendimiz buyurdu ki, tabii onu sakinleştirmesi gerekir. Eğer bir daha öyle bir sıkıntı yaşarsan bir daha öyle söyle. Bir şey olmaz. Bir daha öyle bir sıkıntıyla karşı karşıya gelirse bir daha öyle söyle. Böyle bir durum hariç dedi. İman ediyor. Sonra eğer inkar eder, küfre girerse, kafir olursa وَلَكِنْ مَنْ شَرَحَ بِالْكُفْرِ سَدْرًا فَعَلَيْهِمْ غَضَبُ مِنَ اللّٰهِ. Ama dedi Allah, küfrü gönül genişliği içinde kabul ederse, hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yokken, evet, küfrü kabul ederse artık onların üzerine Allah'tan azap gelir. وَلَهُمْ azabun azim. Onlar için büyük bir azap vardır. Hem dünyada hem ahirette onlar için büyük bir azap vardır. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمُ تَحَبُّ hayatı dünya, hayat dünya alel ahire. O Kafir olanlar, imandan sonra kafir olanlar kimlerdir? Dünya hayatını ahirete tercih etmiş olanlar. Evet. Dünya hayatını ahirete tercih etmiş ve dünya hayatını sevmiş olanlar dedi. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمُ اسْتَحَبُّوا. Onlar ki dünya hayatını seviyor. Dünya hayatını sevmiş. Hayat-ı dünya alel ahire. Ahiretin üzerinde. Ahiretten daha çok seviyor dünyayı. O kafirdir. İmandan sonra kafir olmuş dedi Allah. Yani ben müminim diyor, iman ediyor, emindir. Ama dünya hayatını Allah, dünya hayatını ahiretten daha çok seviyor. Sevip kafir olmuştur onlar. Ve ennallâhe lâ yehdil kavmel kafirin. Kesinlikle Allah kafir kavmi hidayete erdirmez. Böylelikle onlar kafir olmuş, Allah bu kafir kavmi hidayete erdirmez. Dünyayı ahiretten çok sevdiği için. Ulaikellezîne tebe'allahu alâ kulûbihim ve sem'ihim ve ebsarihim. İşte Allah bunların kulaklarına, bunların kalplerine, kulaklarına, görmelerine mühür vurmuştur. Görmüyor, işitmiyor, anlamıyor. Ve ulaike humul gafilun. Bunlar gafillerdir. Gaflete dalmış. Kafir olmuş, küfrünün farkında değildir. Niye? Dünya hayatını ahirete tercih ettiği için. Dünyayı ahiretten daha çok sevdiği için. Gözü kör olmuş, manevi gözü kör olmuş, bakışı kör olmuş, kulağı artık hakkı işitmiyor, Allah'ı duymuyor. Kalbi anlamıyor. Evet, Allah gözlerine, kulaklarına, kalbine mühür vurmuştur dedi. Bunlar gafillerdir dedi, uyuyor dedi, uyuyor. Cehenneme doğru şeytan onu sürüklüyor, o da uyuyor, yatıyor. Silkelenip kendine gelmiyor, ben ne yapıyorum demiyor.
Ben dünyayı nasıl ahiretten daha çok seviyorum demiyor. Bunun hesabında değildir. Neyin hesabındadır? Çorapsız namaz kılınmaz, seccadesiz namaz olmaz, su sıçradı namaz olmadı. Sen nereye gidiyorsun? Senin imanın yok. Evet, bunlar gafillerdir. La cereme ennehum fil ahireti humul hasirun. İşte ahirette hüsrana uğrayacak olanlar bunlardır. Asıl hüsranı yaşayacak olanlar bunlardır. Niye? Çünkü onlar dünyada Allah için kendine göre bir şeyler yapmışlar, iman etmişler, ibadet yapmışlar ama boşa gitmiş. Mümin olduğunu zannetmiş, Müslüman olduğunu zannetmiş, ibadet yaptığını zannetmiş, imanı yok. Evet. Bu ayetleri okuduğumuzda, dinlediğimizde mutlaka kendimizi hesaba çekmemiz gerekir. Amelden önce imanımızın hesabını yapmaya çalışmamız gerekir. İmanımız var mı, yok mu? İmanımız ne kadardır? Herkes kendine göre bir hüküm verebilir. Ama onun hükmü geçerli değil. Geçerli olan Allah'ın verdiği hükümdür. Sen kendin için ne düşünüyorsun? Bu bir mana ifade etmiyor. Allah katındaki yerin nedir? Allah onu biliyor. O zaman senin kendini Allah'a sorman gerekiyor. Kendini Allah'ın kitabına, Kur'an'a sorman gerekiyor. Ben mümin miyim, değil miyim? Allah söylüyor. Dünya hayatını ahiretten çok sevdinse sen kafirsin dedi. Hakikati inkar etmişsin. Senin imanın yok dedi. Sen hüsrana uğramışsın dedi. Senin kalbin mühürlenmiş, kulağın mühürlenmiş, gözün mühürlenmiş dedi. Sen gafilsin dedi. Sen şeytana uymuşsun, şeytanı dost edinmişsin, şeytanı Allah'a şirk koşuyorsun dedi. Evet. Olmasa şeytan ne diyor sonra? Ne diyor? Sen diyor yanlış yerdesin. Bunu dinleme. Farz et hiç duymadım bunu. Duymamazlıktan gel. Allah'ın ayetlerini duymamazlıktan gel. Yani Allah'ın ayetlerine karşı kör ve sağır davran diyor. Sen duymadın, hiç anlamadın. Kendi bildiğin yolda diyor devam et. Sümme inne rabbek.